Of ya, bugün de polis merkezinde çok fazla iş vardı. Çok sıkıldım artık. Eve gitmek istiyorum. Yusuf komiser, bugün başka hiçbir çağrı falan geldi mi dostum?
Hayır Kerem komiser, daha hiçbir şey gelmedi. Belki de bugün eve gidebilirsiniz erkenden.
Oh vallahi ya, neyse ben de gidip şuradan eşyalarımı toparlayayım madem masadan. Bilgisayarı kapattık mı? Kapattık. Güzel. O zaman başka ne kaldı? Ha Ali, ne oldu oğlum? Niye geldin? Arda'nın oğlusu değil misin lan sen? Sen niye burada işin var?
Kerem komiser, babam kafayı sıyırdı. Babam manyağa dönüştü.
Manyağa mı dönüştü? Ne oldu oğlum babana senin ya? Allah Allah, dışarıda birileri var mı? Bakayım. Sadece orada bir tane adam var da bizi duymaz herhalde. Yusuf komiser, sen de kulaklarını kapat çabuk.
Kapattım Kerem komiser, siz konuşun ben duymuyorum.
Heh, tamam o zaman. Söyle bakayım Ali'cim, ne oldu?
Kerem komiser, senin eski karının iksirlerini içti. Kerem komiser, üvey annenin kalbini aldıktan sonra çok kötü oldu babam. Babamın yeni oğlu oldu.
İyi işte, ne güzel sana kardeş olmuş ya. Ne istiyorsun sen başka? Baksana kambur duruyorsun oğlum, biraz dik dur, öyle durma.
Kerem komiser, yardımına ihtiyacımız var. Annemi kaçırdı.
Anneni mi kaçırdı? Yani Elif'i mi kaçırdı? Olamaz, bu çok ciddi bir duruma benziyor. Tamam ya tamam, ben de zaten az daha çıkıyordum şimdi. Bakayım. Şuradan bir tane silah alsam iyi olacak. Mesela şu elektrik silahını alayım. Oğlum sen burada bekle. Baban her neredeyse onu bulup geleceğim ben. Sen merak etme. Anneni de kurtaracağım. Sen burada Yusuf komiser amcanın yanında dur. Bekle, tamam mı? Allah, bu çok önemli bir şey olabilir arkadaşlar. Tamamdır. Aha işte orada, gördünüz mü? Hemen motoruma bineceğim, onu takip edeceğim. Arkadaşlar benden kaçamaz. Siz hiç merak etmeyin. Aysun Doğan, çık çık şöyle önümden, bak sana çarpacağım şimdi. Aha kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Kanun namına dur diyorum sana, dur. Aa, ah, duvarlara çarpa çarpa gidiyoruz. Gel buraya gel dedim sana. Ateş etmek zorunda kalacağım yoksa sana. Olamaz olamaz, Arda kaçıyor. Arda dur dur artık. Hayır, kaçamazsın bir yere. Olamaz, içeri girerse ben onu bir daha yakalayamam buradan. Hah, olamaz. Olamaz, içeri kaçtı bile ya. <clears throat> O zaman yapacak tek bir şey var. Oraya tam takım hazırlanıp geri girmek. Arkadaşlar siz beni burada bekleyin, tamam mı? Dur bakayım. Benim ailem burada. Hüsamettin, siz ne arıyorsunuz? Aha, buradaki posterde de neler olduğunu açıkça görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi aşık olma numarası yapmak suretiyle Elif'i kaçırmış ve yanında da Ali ağlar durumda bekliyor. Gördüğünüz gibi Ali zaten benim ofisime gelip benden yardım istemişti. Şimdi o yardımına karşılık vereceğiz. Duydunuz mu?
Kerem komiser dikkatli ol. Çok fazla siyah iksir içmiş. Seni kolaylıkla yenebilir.
Evet Kerem komiser, Arda abim çok siyah iksir içti. Bu onu çok tehlikeli birisi yapıyor.
Siz hiç merak etmeyin, hiç merak etmeyin. Ben burada koskoca Kerem komiserim, boşa mı duruyorum ha? İşte şimdi size göstereceğim ne kadar güçlü olduğumu. Motorla mı girsem ki içeri ya? Dur içeri motorla gireyim, ne olur ne olmaz. Kapısı da açıkmış şu anda. Aha. Ah tamam, şimdi açıldı. Aha. Lan kapalı kapıdan mı geçtik biz demin? Allah Allah, ne iğrenç şeyler oluyor burada. Çok garip şeyler oluyor. Bu sandıkta ne var? Bu sandıkta daha fazla silah var. Hemen alalım şöyle silahlardan. Şunu da yere bırakalım çünkü bu artık ezik silah, bu kötü silah. Şimdi yukarı doğru çıkacağız. Bakalım bizi ne gibi challenge'lar bekliyor arkadaşlar. Hızlıca şöyle zıp zıp dedik, tamamdır. Buradan da zıpladık. Aha. Karşıda hiç kimse yok. Hiçbir şey yok. Ne olmuş böyle? Hiç kimse yok. Bu kadar kolay mıydı ya her şey? Bu kadar kolay bir şekilde geçebilecek miydim karşıya ben buradan? Vallahi arkadaşlar ben size söyleyeyim, bu işte ters giden bir şeyler var. Normalde burası bu kadar sakin olmaz. Ah tamamdır, atladık. Bu sandığın içinde ne var? Buzların arasında bir sandık. Şifre yazıyor. Bu kitapta ne yazıyor? Şifre 55. Kanala abone ol ve like at ve videoyu beğen. Arkadaşlar umarım herkes kanala abone olup videoyu like atmıştır ve de beğenmiştir, tamam mı? O zaman bir sonraki yere geçelim. Şifreli sandık. Neymiş şifresi? 55 yazıyor. O zaman işte açtık ve bize güzel hediyeler verdi. Bakın bu silahtan verdi. Bu silah sayesinde Allah! Lan buzdan dikenler vuruyor he. Ayaklarıma fena vurdular. Bakın şimdi. Hop Allah! Fena vuruyorlar. Lan tamam tamam, sakin ol. Sakin ol. Heh. Şimdi şuradan geçtik. İşte karşıda klonlanmış bir sürü Arda var. Şimdi şu kapıyı açıp oradan bunu atarsam ne olacak? Hop! Olamaz. Sekiyor arkadaşlar kapıdan, gördünüz mü? <clears throat> Kapıdan atamıyorum yani bunu. Bebek asker. Bebek askeri kaçırmışlar. Bebek askeri kaçırmışlar. Görürsünüz lan siz şimdi. Burada başka bir şifre yazan kitap daha var. Şifre 1 veya şifre 9 yazıyor. O zaman ikisinden birisidir herhalde şifre, değil mi? Bakalım. Hayır değilmiş. Aha 9, tamamdır. Doğru şifreyi de böylece bulmuş olduk. Şimdi hemen bebek askeri buradan kurtarmamız lazım. Hayır gelme gelme buraya. Manyak gelme. Ah, tamamdır. Gördünüz mü arkadaşlar kapıdan nasıl geçip geliyordu ya? Senin yerin orası değil ki. Bebek asker senin iyi misin? Bir şeyin var mı oğlum? Bak seni buradan çıkartma üzereyim. O yüzden bir şeyin var mı çabuk söyle.
Yok baba sen git ya, ben buradan yürüyerek kendi kendime çıkarım zaten.
Tamam o zaman seni burada bırakıyoruz. Hemen sonraki buraya geçiyoruz. Geberin lan, ölün lan, ölün lan. Şöyle şunları da öldürelim. Şunları da öldürelim. Aa, ne oluyor lan? Bana gelmişler bunlar. Gelin lan, gelin lan, size çok fena sürprizlerim var. Çok fena sürprizlerim var. İşte bunları da öldürdük. Şu uzaktakileri de hemen halledelim arkadaşlar hızlı bir şekilde. Tamamdır, o keriz zaten lava düştü.
Şunları da hızlı bir şekilde şu şekilde öldürdük. Tamamdır. Dürbünü falan da kullandık. Çok havalıyız ya. Tam bir polisiz. Buradaki rengarenk sandıkta ne var? Bir tane anahtar var. Ama bu anahtar ne işe yarayacak? Hemen bakıyoruz. Buradaki lavlı yerlerden, sıcak yerlerden kaçtık. Burayı da açtık. İşte içeride bir sürü bunlardan var. Biz en iyisi şöyle roket atarımızı da alalım. Boom! Şakalaka. Al bakayım. Tamamdır. Yalnız bu bana da vuruyor birazcık. O yüzden sıkıntılı biraz bu silahı kullanmak. Sen de şöyle öl bakayım. Şurada var mı başka? Oralarda başka yokmuş. O zaman şu uzaktakilerden öldürelim biraz da. Bu keriz Ardalardan öldürdükçe normal Arda'ya daha çok yaklaşıyoruz ki onu da kurtarabilelim yani. Kurtaramazsak çok kötü olur. Çünkü Arda hepimizin sevdiği bir karakter. Ben de çok seviyorum. Kerem komiser olarak. Sen de öl. Şunu da öldürelim. Şunu da öldürelim. Kapıya zıplamaya çalışıyor. Ama bunun mermisi bitti ya. Neyse at lava <clears throat> yansın gitsin silahta. Şuradan bu aletlerden alalım hemen hızlı bir şekilde. Aha, burada bir tane başka bir silah var. Polis tabancasını kim koydu lan oraya? Birazdan onun failini bulacağım, göreceksiniz. Hemen şöyle burayı da dolduralım. Tamamdır, doldurduk mu? Süper. Hoppa, işte bu kadar. Gel lan sen de buraya. Gel lan sen de buraya. Öl. Aa, aa, aa. Beni lava atmaya çalıştı, gördünüz mü? Resmen bir katil. Lava atacaktı beni. Chucky kötü yazıyor burada. Ya burada yanlış bir şeyler var. Burada Chucky kötü yazmaması lazım. Chucky aslında iyi birisi. Şaka şaka, Chucky çok kötü. Doğru söylemişler. Gelin lan buraya. Buradaki suya falan da değmeden hepsini de döveceğim arkadaşlar. Bunlar yüzme biliyor sanıyorlar kendilerini ama bilmiyorlar aslında. Bakın. Bakın böyle suyun üstünde vuruyorum bunları. Suyun içinde hepsini de işini bitiriyorum. İcabına bakıyorum. Tamamdır. Bunun da mermisi bitti yalnız. Ne yapacağız? Aha. Hemen şöyle. Aa, kendimi öldürdüm. Tamam, hızlıca geri geldim. Hemen şunları da öldürelim. Ah, kendimi tekrar öldürmek istemiyorum. Geber la sen de. Sen de öl sonuncu Arda. Başka Arda var mı? Yok. O zaman hemen annelerini kurtarabiliyoruz. Elif'i kurtarabiliyoruz. Gördüğünüz gibi Elif'i kurtarma operasyonu son derece başarılı geçti arkadaşlar. Gördünüz mü? Süper. O zaman siz de sağda ve solda çıkan videoları tıklayıp izlemeyi sakın unutmayın. Hepsi mükemmel, eğlenceli videolar. Kesinlikle tıklayın ve izleyin. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi de sakın unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın ve de bay bay.